Süleyman. Lan iyi misin koçum be? Ulan önce Tutankamon, sonra sen. Allah Sefo dayı uzun ömürler versin yarabbim. <laughs> Alo. Sefo dayı. Bak şimdi. Yavuz sana doğru koşuyor. Çabuk o Yavuz'u tut ve işini bitir. Sana bir sürü para veririm. Çetemdensin. Yani senin böğrüme basarım. Seni seviyorum zaten, daha çok severim. Hadi eyvallah.
Lan Sefo dayı. Ne oldu? Lan! Lan bana Sefo dayı. Sefo dayı, ben seni hiç beklemezdim. Ama artık geberdim. Bana bunu yapmayacak. Bekle lan, bunda garip bir şey var. Lan! Ulan şerefsiz. Demek ki sen Muhittin'in çetesindeydin he? O yüzden bana yardım etmedin. Vay şerefsiz vay. Ama şimdi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Orada artık ne olur bilmiyorum.
Lan! Yavuz! <laughs> Oğlum, benim bir tane çetenin içinden geçmek böyle olur işte. Adam olacaksın.
Oğlum geber lan. Pislik herif. Demek ki buraya kadarmış. İntikamımı aldım ama yaşayamadım. Her şey buraya kadarmış.